Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihli Knight Online'da yeni gelen güncelleme notlarını sizlere okuyacağım. Güncelleme notlarında köklü bir değişiklik var mı yok mu ya da neler gelmiş neler gitmiş merak eden dostlar için elimden geldiğince de ara ara Knight Online'da notları paylaşıyorum. Hemen hızlıca notlara geçelim dostlar. Notları şöyle bir ekrana vereyim. Videoya girerken de bu arada hemen kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Yine aboneliğin yanı sıra anında hızlı şekilde hemen bildirimleri almak için o çan işaretine tıklıyorsunuz, zil işaretine. Orada kişiselleştirilmiş ise eğer ayarlar, onu tamamen tüm olarak yapabilirsiniz. Şimdi hemen şuradan ekrana vereyim. Evet dostlar, güncelleme notlarında bizi bekleyen değişiklikler yine etkinlikler standart döngüdeki yirmi bir sıfır sekiz iki bin yirmi beş tarihli sunucu bakımıyla birlikte Full Moon Rift etkinliği başlamış. dört hafta boyunca sürüyor. Bunları biliyorsunuz zaten. Puzzle etkinliği başladı. Yine dört hafta. Tavşanların istilası yine dört haftalık etkinlik ve Ronaldland elli kill görevi diyor. E, bu en azından oyunda solo oyuncuların ya da e, çok fazla etkinlik ya da farm atamayan diyelim oyuncuların işine yarayacak bir güncelleme olmuş. Ronaldland haritasında elli düşmanı öldürün ve on beş Draki Commander Badge eşyasının sahibi olun. Görevi tamamlamak için Battle Order, e, üç eşyasına ihtiyacınız olacak. Battle Order üç teslim alındıktan sonra on iki saat sonra siliniyor. Yani bu görevi on iki saat içinde tamamlamanız gerekiyor. Bunu böyle anlıyoruz dostlar. Ee, bununla birlikte gidip artık toplayıp toplayıp, e, Draki kutusu alma şansı, şansı doğacak. Yani her gün yaparsanız, e, yanlış değilsem otuz kutuya, otuz tane Commander Badge'e veriyordu galiba bir herhalde Superior'u. Yanlışım varsa düzeltin. Uzun süredir kutu görevi yapmadığım için sayısını hatırlamıyorum ama en azından şu anlamda güzel kill sayıları birçok kişinin ulaşabileceği nitelikte. Yani elli kill çok yormayacaktır diye düşünüyorum. Bir sabah bir akşam çıksa bitirir. Bu şekilde gelmiş. Event Manager Asset güncellemeleri dostlar. Ibex ve Crisis potlar eklenmiş dört hafta boyunca beşer binli olarak. Normal aldığınızda Crisis yüz beş, Ibex yetmiş M. Bu şekilde alım yaptığınızda trade edilebilir olacak potlar. Eğer D C Premium'unuz ya da War Premium'unuz varsa Ibex elli beş, Crisis seksen milyon. Bunları bu şekilde aldığınızda ise trade edilemez olarak gelecek. Yani düşük fiyatla aldığınızda D C ya da War Pre ile trade edemeyip sadece kendiniz kullanacaksınız. Bilginiz olsun. E, Stat Scroll Limited Edition eşyaları N P C A S'de eklenmiş dostlar. Bunlar da şu S C'ler, bu işte Dex, S T R ve Leon S C gibi. Bunların fiyatları da, e, yirmi ve otuz arası, on yirmi otuz arası geziyor dostlar, öyle söyleyeyim. Int ve, e, Magic Power on M'den en düşükleri onlar. Dex, Health, S T R yirmi M'den, e, Leon ise otuz M'den satılıyor dostlar. Bunların da fiyatları bu şekilde otuzarlı olarak görünüyor bu arada destelerde, bilginiz olsun. Buff Pet Scroll eşyaları N P C Asset'e eklenmiş. Yine çeşitleri bu şekilde dostlar.
iki yüz can elli milyon, yirmi defans elli milyon, atak beş altmış milyon olacak şekilde fiyatları. Bir telefon, kaldığım yerden devam dostlar. Resurrection Scroll yüzde doksan eşyası N P C Asset'e eklenmiştir. dört hafta boyunca fiyatı altmış M. Special Narrates eşyası yine N P C Asset'e eklenmiş. N P C Asset'e bayağı bir şeyler gelmiş bu sefer dostlar. Çeşitler e, atak doksan, defans doksan olarak yine ikisi de aynı fiyat, yani atak ve defans. Equipment Confirmation eşyası N P C Asset'e eklenmiş dört hafta boyunca ve fiyatı beş milyon, on taneli olarak onlu S C beş milyon. E, sistem arayüzü değişiklikleri yapılmış. Whisper engelleme sistemine güncelleme yapılmış dostlar. P M engellemesi. Yeni sistem ile farklı gruplar için Whisper özelliğini devre dışı bırakabilirsiniz. Common kutucuk işareti kaldırıldığında genel oyunculara karşı P M engellenir. E, Clan Union kutucuk işareti kaldırıldığında sadece Clan Alliance grubundaki oyunculara karşı P M engellenir. Friend kutucuk işareti kaldırıldığında sadece arkadaş listesindeki kişilere karşı P M engellenir. Herhangi bir kutucuğu işaretleyip işaretini kaldırdıktan sonra ayar menüsünü kapattığınız anda ayarlar uygulanacaktır diyor. Bu iyi olmuş yani, en azından mesela oyunda bir tane iki tane toksişle karşılaşıyorsunuz. Onunla e, işte yazışmayayım diye veyahut da uğraşmayayım diye P M kapattığınızda bu sefer klandan veya friend'den birisi ulaşamıyordu. Bu güzel olmuş. Yani en azından oynayan oyuncular adına iletişim kopmayacak. Mage sınıfında parti üyelerini yanınıza ışınladığınızda bazı silahların pasif özelliklerinin aktifleşebilmesi e, sorunu giderilmiş dostlar. Twisted Moro'dan kaçağı etkinliğinde yaratığın, yaratığa son vuruş yapanın kutuyu elde etmesi için düzenleme yapılmış. Minerva Helmet e, kuşanıldığında karakterin saç renginin farklı renge dönüşmesi sorunu giderilmiş. Minerva üzerindeki Ticket Exchange Use menüsü üzerinde e, menüsü için bazı değişiklikler yapılmış. Minerva Voucher türleri için Transparent Minerva seçeneği eklenmiş. E, Gold Dragon Voucher eşyası Karus ve Elmarat karakterler tarafından aktifleştirildiğinde ırka göre kanat verecek şekilde düzenlemesi yapılmış. Yine Transparent Minerva eşyalarında artı sayı metni görünmemesi, görünmesi soyunu, sorunu giderilmiş. Görünmesi görünmemesi derken bir yazıyı okuyup çıkamadım. Kusura kalmayın, telefondan sonra <laughs> hatlar karıştı dostlar. Sona eren etkinlikler. Sadık Şövalye Başarımı etkinliği sona ermiş. Kanat çekilişi etkinliği sona ermiş. Minik Ejderha avı sona ermiş. Estant Daily görevleri X ile alakalı sona ermiş. X artışı. E, Ronakland günlük parti görev etkinliği sona ermiş. Night Marble etkinliği sona ermiş. Manes'in arenası sona ermiş. N P C Event'teki bir önceki satılanların tümü sona ermiş. I Will Continue Playing Knight Online etkinliği sona ermiş. Etkinlik şartlarını tamamlayan oyunculara otuz adet Superior Weapon Bulk Up eşyası gönderilmiş. Teslim alınmayan ödüller otuz gün içinde oyun içi mail sisteminden silinecek. Yani mailden otuz gün içinde bu ödülleri de kazandıysanız şayet bir önceki güncellemede almanız gerekiyor. Köklü bir değişiklik değil dostlar. Genel bir standart döngü güncellemesi ama merak eden dostlar için paylaşmış bulunduk.
Ağustos bitti. Eylül'e gelecek. Ee, artık bir Eylül içindeki güncellemede hani görev sıfırlama soranlar oluyor veya farklı büyük bir patch soranlar olur mu olmaz mı? Zaman gösterecek dostlar. Ben okuyorum genelde, takip ediyorum. Hepsinin güncelleme notlarını paylaşmıyorum knight tarafında. Çok değişiklik olmadığı zaman ya da böyle aradaki küçük e, güncellemeleri paylaşmıyorum ama isteyen dostlar var fazlasıyla. Elimden geldiği kadar da artık yani küçük bile olsa güncellemede köklü bir değişim olmamış bile olsa çekip atacağım. En azından isteyen dostlar kırılmasın, gönülleri hoş olsun. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.